Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile tekrar beraberiz. Bildiğiniz gibi daha önceki videomda bir engelli evden nasıl para kazanabilir, neler yapabilir, ne ürünler üretebilir, bununla alakalı bir video çekeceğimi duyurmuştum. E, gün geldi tabii ki. Ben bu konuyla alakalı size birkaç şey anlatacağım. Benim yaptığım, benim de bu işlerden para kazandığım şeyler. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz dünyayı sallayan üç D dediğimiz bir teknoloji, yani üç boyutlu yazıcı teknolojisi var. Bu yazıcıyı ben aylar önce almıştım. Zaten daha önce de kullanıyordum. Fakat engelli olduktan sonra bununla neler daha iyi şeyler üretebilirim diye tekrar edindim bu yazıcıyı. Bu yazıcıyı şu an zaten görüyorsunuz ekranı. Bu yazıcıyla ben neler üretebiliyorum, neler yapabiliyorum, nasıl satabiliyorum, satılabiliyor mu, üretilebiliyor mu gibi bir takım bilgileri ben size aktarmak istiyorum. Bu yazıcının Türkiye'deki fiyatı bin liradan başlıyor. on bin liraya kadar gidiyor ama bizim kullanabileceğimiz bin lira, bin beş yüz lira, bin yedi yüz elli lira, bin altı yüz lira, bin dört yüz lira gibi rakamlarda e, ürünler yapabileceğimiz çok iyi yazıcılar mevcut. Örnek olarak ben bu yazıda ne yaptım söyleyeyim mesela. Şöyle bir düdük yaptım. Bu düdüğün maliyeti deprem düdüğü olarak yaptım. Bu düdüğün maliyeti üç yüz dört yüz kuruş civarında. Bununla mesela başka neler yaptım? Bir arkadaşım elektronik devreler yapıyor, üretiyor. Onunla alakalı bir kutucuk istedi. Bu kutucuğu da ben üç D yazıcıda yaptım. Ve arkadaşıma yaklaşık sanıyorum bir elli tane kadar teslim ettim. Tanesini de üç buçuk lira yaptım. Maliyette elli kuruş, elli beş kuruş gibi bir şey. E, evimde bir eksiğim vardı. Bir yumurta ayırıcı yaptım. Buna yumurtayı kırıyorsunuz. Sarısı burada kalıyor. Beyazı akıyor. Böyle bir ürün yaptım. Bunda maliyeti yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kuruş civarı. Şöyle bir sarımsak e, sıkacağı yaptım. Sarımsak ezeceği daha doğrusu. Bunu da üç boyutlu yazıcıda yaptım. İki tane de vida aldım, taktım. Bu da böyle bir ürün. Bu biraz pahalıya mal oldu. dört dört buçuk lira gibi ama çok ağır ve kullanışlı bir ürün oldu. Bir arkadaşıma da yirmi tane verdim. O da internet üzerinden sattı. Pandemi döneminin çok ağır olduğu dönemlerde doktorlar için böyle bir siperlik yaptım. Bu siperliğin ön tarafına asetat koyuyorsunuz. Arka taraftan da bir lastikle Bunun bağlantı yerleri var. E, ensenize bağlıyordunuz ve doktorlar o zamanlar kulaklarında çok büyük sıkıntılar yaşıyorlardı. E, lastik e, buralarını e, iz bırakıyordu ve eziyordu. Böyle bir ürün yaptım. E, siperliğin arkasına takılıp e, rahatlıkla takılıp e, rahatsız etmeyecek şekilde. Bu makinede e, bu tarz bir ürün kullanılıyor. Bu e, filament dediğimiz bir ürün. E, plastik bir ürün bu. Makinenin extruder dediğimiz bir kısmı var. Oraya takıyorsunuz. Üstten de bu tıkır tıkır aşağı veriyor bastıkça. E, baskı başladıkça zaten ürün yükseliyor. Ha, bu ürünleri basmak çok mu zor? Hayır, bu ürünlere basmak çok zor değil. E, zaten bunlarla alakalı S T L dediğimiz çizim dosyaları internette yüz binlerce sitelerde mevcut. Her yerden temin edebilirsiniz. Ekstra bir ürün istiyorsanız tabii ki çizdirebilirsiniz de. Genç kardeşlerimiz var. O yirmi liraya, otuz liraya, elli liraya bunu çizebilecek insanlar var. Ama inanın internette aklınıza gelebilecek her ürünü bulabilirsiniz. İşte üç boyutlu yazılar yapabilirsiniz böyle. Onları zaten göreceksiniz. Ben size bir slide halinde attıracağım videonun içine. Bunları kırtasiyelere satabilirsiniz. Doğum günleri için, sünnet düğünleri, evlenme yıldönümleri için yapabilirsiniz. Ben mesela bir arkadaşımın düğünü vardı. Düğünü için şöyle bir şeker kutusu yaptım. Çok da beğendiler. iki yüz tane yaptım. Tanesini dört liradan yaptım. yetmiş beş kuruşa mal ettim. Ve benim de yaklaşık bir haftamı falan ya aldı ya almadı. Allah bin bereket versin. E, bu ürünü ben e, özellikle size öneririm. E, hayal sınırlarınızı çok e, zorlar. Çok iyi şeyler üretebilirsiniz ve satabilirsiniz. E, bununla beraber e, şu anda videoda gördüğünüz laser e, engraver dediğimiz bir ürün e, satın aldım. E, bu üründe e, deri üzerine, tahta üzerine, kontraplak üzerine, plastik üzerine, kağıt üzerine lazer yakma yöntemiyle e, bir takım ürünler yaptım. Anahtarlıklar yaptım. dört yüz tane bir arkadaşıma gönderdim. Akça'ya sattı. E, böyle bir ürün yaptım. Bu ürün çok satıldı. yüz taneye yakın böyle bir e, ürün yaptım. Bu kontraplak. Bunu lazer kazıma yöntemiyle yapabiliyorsunuz. Ne bileyim işte du-, dualar yapabilirsiniz duvara asmak için. Hediyelik eşyalar yapabilirsiniz. E, cüzdan üzerine, e, deri cüzdan üzerine lazerle yakma yöntemiyle isim yazabilirsiniz. Kişiye özel olabilir.
Bir dolu şey üretmek mümkün bu lazer yazıcıyla. Zaten görüntüsünde biraz önce izlediğiniz baskı görüntüsünü. Aralarda da zaten serpiştirilmiş halde göreceksiniz. Daha e, neler basabildiğimi, neler yaptığımı e, küçük bir slide halinde bu videonun içinde görme imkanınız olacak. Şimdi gelelim, biz bunları yaptık ama bizim arkadaşımız da yok, çıkamıyoruz da, bir şekilde pazarlayamıyoruz da diyorsanız, e, Dolap uygulaması dediğimiz bir uygulama var internette. Dolap uygulaması üzerinden bu ürünlerinizi vitrininizde oluşturduğunuz zaman size çok cazip kargo koşullarıyla, atıyorum yedi lira, sekiz lira, dokuz lira gibi kargo koşullarıyla e, bu ürünleri sevk etmenizi sağlıyor ve satmanızı sağlıyor bu uygulama. Bu uygulamadan satabilirsiniz. İşte Letgo dediğimiz bir uygulama var. Oradan satabilirsiniz. Küçük figürler yapabilirsiniz. E, bu sizin hayal gücünüze bağlı. Yine Dolap uygulamasından evinizde atıyorum mendil üretiyorsunuz. Kazak yapıyorsunuz. İşte kese yapıyorsunuz. Bir takım e, patikler yapıyorsunuz. Dolap uygulamasından bunu çok e, cüzi kargo ücretleriyle satma imkanınız var. E, bu, bununla alakalı diyeceksiniz ki bir de e, vergi ne olacak? E, devlet bizi yakalayıp vergi, yüksek vergi çıkartırsa vergiden esnaf muafiyetimiz var. Vergi dairesine başvurup engelli raporunuzda esnaf muafiyeti isteyebilirsiniz. Bu esnaf muafiyetiyle beraber daha sonra işlerinizi genişlettiğiniz zaman vergi mükellefi olursunuz. KOSGEB'ten destek alırsınız. KOSGEB biliyorsunuz ücretsiz hibe destekli bir takım destekleri var. Bir takım avantajlar var. Bunlara erişebilirsiniz ama tabii ilerisi için bu geçerli. Çok iyi rakamlar yakalamanız gerekiyor ki inşallah yakalarsınız. Bununla alakalı bir de Aliexpress dediğim Şangay Çin Halk Cumhuriyeti'nde kurulu bir satış platformu var. Bu AliExpress'te milyonlarca ürün var. Bu AliExpress'ten bir takım ürünler getirip satabilirsiniz. İşte kaç adet getirirsiniz, ne yaparsınız, gümrükte takılır mı, gümrük oranları çok yüksek olur mu, ulaşır mı gibi bir takım sorunlarınızda bana ulaşabilirsiniz sorularda. E, ayrıca e, internet ortamında, sosyal medyalarda e, bir takım platformlar var AliExpress'le alakalı. Bu sıkıntılarınızın sebeplerini çözebileceğiniz e, gruplar var. Bu gruplara katılabilirsiniz. E, işte kaç adet almam lazım, nasıl paket yapmam lazım, ne getirebilirim gibi sorularınız olursa sorabilirsiniz bana.
Çünkü ben on yıl Çin Halk Cumhuriyeti'nde kaldım. Endüstriyel elektronik tedarikçiliği yaptım. Ve on binlerce Türkiye'ye paket gönderdim. E, yüzlerce Türkiye'ye konteyner yükledim. Dolayısıyla uluslararası ticarette bu takım bilgilerim üst düzeyde diyebilirim. E, GTİP kodlarına kadar, gümrük kodlarına kadar bilirim. E, bu tarz işlere girebilirsiniz. Ne bileyim, telefon kılıfı getirebilirsiniz. Mikrofon getirebilirsiniz. Değişik anahtarlıklar, işte ne bileyim, e, televizyon kumandaları, ihtiyaç çevrede neyse onları getirebilirsiniz. Ben daha sonra bunlarla alakalı bir video daha yapmak istiyorum. Neler getirdim, neler sattım, e, bizler için neler uygun, nelerle baş edebiliriz, nelerle uğraşmayız. Bunlarla alakalı bir video daha çekeceğim sanıyorum ileriki tarihlerde. Benim bu konuda anlatabileceklerim aslında daha çok şey var ama e, videoda sizi sıkmamak adına e, bugünlük bu kadar kısıtlı tutmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, e, ilginize ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Lütfen e, videoyu beğenin, abone olun e, ve çanı açalım lütfen. Ben yeni video e, ürettiğim zaman sizlere anında ulaşabileyim. Hep beraber büyüyelim. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.